Bu iyi değil. Tamam, bu hiç iyi değil.
İşte gerçek Batman geldi. Bu oyun mu istiyorsun? Hadi, hadi.
Iskaladı. Burada duramazsın. Burada açık hedefiz.
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Bunu yapmanı istiyorum. Bunu istiyorum, hadi. Hadi. Hadi, hadi. Bunu yapmanı istiyorum. Yap hadi. Hadi çarp bana. Hadi çarp bana, çarp bana. Çarp bana. Hadi, hadi. Bize biraz izin verseniz diyorum. Yakaladık seni hayvan herif.
Gor, bazı şeyleri saklamayı çok seviyorsun değil mi?
Onu yakaladık Harvey.
Bay Dent, Gotham'daki en büyük kahraman olmak nasıl bir şey?
Yok, kahraman değilim. Esas kahramanlar Gotham polisi.
Siz ve büronuz bunca zaman Batman'le birlikte mi çalıştınız?
Hayır, ama doğru olanı yapacağına inandım.
Doğru olan derken?
Kellemi kurtarması.
Pekala arkadaşlar, bu kadar yeter.
Birkaç soru daha sorabilir miyiz efendim?
Onu rahat bırakın lütfen.
Teşekkür ederim dedektif. Çok kızgın bir sevgiliyle randevum var.
Tahmin etmiştim.
Uzak durun! Hem de hepiniz! Çete avukatının aleyhimize kullanabileceği hiçbir şey istemiyorum.
Öldün ve dirildin.
Ailemi tehlikeye atamazdın değil mi?
Elimizde ne var?
Hiçbir şey. Parmak izi, DNA, diş kaydı yok. Giysiler markasız. Ceplerinde sadece bıçak ve tiftik vardı. İsim yok. Ya da bir lakap yok.
Evine git Gordon. Palyaço sabaha kalabilir. Gidip biraz dinlen. İhtiyacın olacak. Yarın müdür olacaksın. Sana söz hakkı tanımıyorum müdür Gordon. Tebrik ederim Gordon. Müdürlük yakışacak.